Ey nefsimi gece gibi dindiren, yolumu gündüz gibi aydınlatan, bana kurtuluşu muştulayan gönül ayı, hoş geldin. Huzur ve rahmet ırmağı, hoş geldin. Müminlerin gönlüne vuslat, dimağına hakikat sevinci getirdin. Ömrümüzün bahçesine bahar, kurak gönüllerimize yağmur getirdin. Hoş geldin. Seni hakkıyla yaşayabilmek arzusuyla, hoş geldin ey Şehrullah, ey Ramazan.
Sana geldim Mevlana. Ayet ayet İslam, nakış nakış Türk. Bir türbe içinde en güzel mana. Serin bir rüzgarla çok uzaklardan sana geldim Mevlana.
Hepinize selamlar.
Zorba bir
Dünya edebiyatına damga vuran yazarların kitaplarından en can alıcı kesitler. Edebi Hayatlar her cuma Büyükşehir YouTube kanalında.
Fabrika Ayarı isimli programımıza hoş geldiniz.
Bekir Develi ve Hayati İnanç'la Fabrika Ayarı Büyükşehir YouTube kanalında.
Zamanın birinde kuş gibi uçabilir.
Bir varmış.
Sevgili çocuklar, birbirinden güzel masallar sizler için Büyükşehir YouTube kanalında.
Bence bu gece eve geç gidebiliriz. Hadi burada kalıp oyun oynayalım.
Ve beklenen kutlu misafir Ramazan-ı Şerif gelir. Rahmeti, bereketi, hidayeti, mağfireti, tüm güzellikleri yanına alır ve Ramazan gelir. Tıpkı Resul Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim'i alıp kutlu bir gecede getirdiği gibi kalplerimize bir seneden sonra bir kez daha tam manası ile Kur'an-ı Kerim'i bırakmak üzere gelir. Ve Ramazan gelir. İftar sofralarına güzel bir heyecan gelir. Bu sene her ne kadar evlerimizde de olsak teravihlere tatlı bir huzur gelir. Sahura bir sefa, bir seher kıvamı gelir Ramazan'la birlikte. Çocukların uykularına bir letafet, annelerin telaşlarına farklı bir güzellik gelir Ramazan'la birlikte. Ve Ramazan gelir, gökyüzüne gelir, yeryüzüne gelir. Ağaçlara, çiçeklere, tüm İslam alemine ve tüm İslam coğrafyasına iyilikler, güzellikler getirmek üzere gelir. Müminler sevinir. Bir yıl aradan sonra bir kez daha Cenab-ı Hak bizleri bir Ramazan'a kavuşturdu diyerek. Ve Ramazan sevinir. Bir yıl aradan sonra müminlere tekrar misafir oldum, onlara bir kez daha kavuştum diyerek. Mümin Ramazan'ı özler, Ramazan mümini belki biraz daha fazla özler. Çünkü insan dediğiniz nefsi vardır, gafildir, dünyaya kapılır bazen. Bazen ne için yaratıldığını, burada ne yapacağını ve nereye gideceğini unutuverir. Peki ya Ramazan? O öyle mi? Onun işi hatırlatmaktır sevgili dostlar. Onun işi mümine kim olduğunu hatırlatmaktır. Gelişiyle memnun, gidişiyle mahzun edene sevgili deniliyorsa bu cihanda, Ramazan mümine bir sevgilidir ve bir sevgili edasıyla gelir. Ve bunu hisseden mümin diyecektir ki, hoş geldin ya şehri Ramazan, merhaba. Efendim hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Konya Büyükşehir Belediye'mizin YouTube sayfasında İftardan Sonra isimli yarışma programımızla sizlerle birlikteyiz. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim İftardan Sonra yarışma programımızda bu sabah paylaşımımızı Twitter hesabımız üzerinden gerçekleştirdik. Takipçilerimiz paylaşımımızın altına iftardan sonra hashtag ile yorumlarını yaparak çekilişe katıldılar ve yarışmaya hak kazandılar. Biraz sonra yarışmacılarımızla keyifli bir yarışma gerçekleştireceğimizi ümit ediyoruz. Ve ilk yarışmacımızla programımıza başlayalım. İlk yarışmacımız Merve Üçler olacak. Merve Hanım merhabalar, hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Nasılsınız?
Merhabalar, hayırlı akşamlar. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz, bizler de iyiyiz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Adım Merve. 23 yaşındayım. Şu an Aile Sağlığı Merkezi'nde çalışıyorum. Sağlık çalışanıyım. Konyalıyım. Bu kadar.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Sağlık çalışanıymışsınız. Pandeminin artık şu yoğun geçtiği günlerde Allah sizlere sabır versin dileyelim bizler de.
Evet.
Hazırsanız yarışmamıza geçeceğiz.
Teşekkür ederim.
Hazır mısınız?
Yani biraz heyecanlıyım ama <laughs> hazırım.
Sorularımızı oldukça kolay tutmaya çalıştık sizler için. İlk sorumuzu soruyorum o halde. Bütün Türk ve İslam alemi dikkate alındığında hangi önemli gün yalnızca Konya'ya özgüdür? A. Kadir Gecesi, B. Nevruz, C. Hıdrellez, D. Şivlilik. Süremiz başladı. Soruyu tekrar ediyorum. Bütün Türk ve İslam alemi dikkate alındığında hangi önemli gün yalnızca Konya'ya özgüdür? Kadir Gecesi, Nevruz, Hıdrellez, Şivlilik.
Benim de çok sevdiğim bir gün. D. Şivlilik.
Şivlilik cevabı doğru. Tebrik ediyoruz. İlk sorumuza doğru cevap verdiniz. İkinci sorumuza geçiyorum Merve Hanım. Osmanlı Devleti'nde şehzadenin özel hocası, öğretmeni olarak adlandırılan kişi kimdir? A. Sadrazam, B. Lala, C. Şeyhülislam, D. Vezir. Süremiz başladı. Osmanlı Devleti'nde şehzadenin özel hocası, öğretmeni olarak adlandırılan kişi kimdir? A. Sadrazam, B. Lala, C. Şeyhülislam, D. Vezir.
B. Lala.
Lala cevabı doğru cevap. Tebrik ediyoruz Merve Hanım. İkinci sorumuza da doğru cevap verdiniz.
Teşekkür ederim.
Üçüncü ve son sorumuza geçiyoruz. İnşallah bu sorumuza da doğru cevap verirsiniz. Çünkü bir sağlık çalışanımıza 250 TL'lik Komek ürünlerinin içinde bulunduğu 250 TL'lik hediye çekini gerçekten vermeyi istiyoruz. Ve üçüncü soruyu soruyorum Merve Hanım. Ramazan ayında minareler arasına asılan ışıklı yazıya ne ad verilir? A. Mukabele, B. Minber, C. Mahya, D. Mahvil. Süremiz başladı.
Şu an iki şık arasında kaldım. Mahya olduğunu düşünüyorum. C. Mahya.
Mahya cevabını doğru diyebilirim sizler için. Tebrik ediyorum. Komek ürünlerinin içinde bulunduğu 250 TL'lik hediye çekini sizlere gönderiyoruz. Yarışmamıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Son sözlerinizi alalım.
Böyle bir program düzenlediğiniz için ben teşekkür ediyorum sizlere. Çünkü bu Ramazan'da çok birlikte olamıyoruz sevdiklerimizle pandemiden dolayı. Böyle bir renk katmış oldunuz. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı programlar size de.
Teşekkür ediyoruz efendim. Hayırlı akşamlar, hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz sizlere de.
Sağ olun. Sağ olun size de.
Teşekkür ediyoruz. Efendim Merve Üçler hanımefendi yarışmamıza bağlandı. 3 sorumuza da doğru cevap verdiler ve Komek ürünlerinin içinde bulunduğu 250 TL'lik hediye çekini kendilerine ulaştıracağız. Efendim şimdi Büyükşehir Belediye'miz tarafından hazırlanan bir VTR'miz olacak. Oruç Günlüğü isimli VTR'miz ekranlarımıza geliyor. VTR'den sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buyurunuz.
Ezan, İslam'ın ilanıdır. Saadet asrından beri bir yerin Müslüman yurdu olduğu ezanından belli olur. İnsan yaratılmışların en şereflisidir. Yeryüzündeki çağrıların en güzeli ise insan sesiyledir. Müminler birbirlerine namaz, huzur, birlik için ezanla seslenir.
Efendim Büyükşehir Belediye'miz tarafından hazırlanan Oruç Günlüğü isimli VTR'mizin ardından yarışmamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci yarışmacımız Ferdi Soylu beyefendi olacak. Birazdan kendisini yayınımıza alacağız. Kendisiyle keyifli bir yarışma programı gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. İnşallah Ferdi Bey 3 sorumuza da doğru cevap vererek Komek ürünlerinin içinde bulunduğu 250 TL'lik hediye çekini bizden alacaklar. Ferdi Bey şu an yayınımızda. Ferdi Bey hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Hayırlı akşamlar.
İyisinizdir inşallah.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Nasılsınız, iyisiniz?
Elhamdülillah. Çok şükür. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz, bizler de iyiyiz. Ferdi Bey, hazır mısınız? Sorularımıza geçelim mi?
Allah iyilik versin.
Ya da sorularımıza geçmeden önce sizleri kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Evet, hazırım. İsmim Ferdi. Benim 23. Talebeyim, okuyorum üniversitede İlahiyat Fakültesi'nde. Ve ayrıca hafızlık yaptım. İşte hafızlık bitti elhamdülillah. Şu anda İlahiyat Fakültesi'nde öğrenciyim yani. Okumaktayım.
Efendim tebrik ediyoruz. Eğitim hayatınıza da başarılar diliyoruz sizlere.
Allah'ım. Alın, teşekkürler.
Ferdi Bey, ilk soruyla yarışmaya başlıyoruz. Hazır mıyız?
Evet.
Efendim biliyorsunuz ki Konya demek Mevlana demek, Mevlana demek Konya demek. İlk sorumuz, Hazreti Mevlana'nın babasının adı nedir? A. Bahattin Veled, B. Ahi Evran, C. Nasrettin Hoca, D. Hüsamettin Çelebi. Süremiz başladı. Soruyu tekrar ediyorum. Hazreti Mevlana'nın babasının adı nedir? A. Bahattin Veled, B. Ahi Evren, C. Nasrettin Hoca, D. Hüsamettin Çelebi.
Bahattin Veled. Cevap.
Bahattin Veled doğru cevap. Ferdi Bey, tebrik ediyoruz.
Evet.
İlk sorumuza doğru cevap verdiniz. İkinci sorumuza geçiyorum Ferdi Bey. Hazır mıyız?
Evet, hazırım.
Kurtuluş Savaşı'nda Doğu cephesini kazanan komutanımız aşağıdakilerden hangisidir? A. Ali Fuat Paşa, B. Kazım Karabekir Paşa, C. Refet Paşa, D. İsmet Paşa. Süremiz başladı.
Evet.
Soruyu tekrar ediyorum. Kurtuluş Savaşı'nda.
B şıkkı. Hı hı.
Alayım cevabı.
B şıkkı Kazım Karabekir Paşa.
Tebrik ediyoruz. Soruyu sizler için bir kez daha tekrarlayacaktım ama gerek kalmadı. Doğru cevabı verdiniz. İkinci sorumuza da doğru cevabı verdiniz. Tebrik ediyoruz. Ferdi Bey, üçüncü sorumuza geçiyorum. Hazır mıyız?
Evet, hazırım.
Çok basit bir soru geliyor. Genelde ben çok küçük yaşlarda bunu böyle annem buzdolaplarının üzerine yapıştırırdı. Oradan takip ederdim.
Evet.
Soruyu size soruyorum. İmsak, iftar ve namaz vakitlerini gösteren belgeye ne ad verilir? A. İmsakiye, B. Takvim, C. İftariye, D. Ramazan bülteni.
A şıkkı İmsakiye.
İmsakiye cevabı doğru cevap Ferdi Bey, tebrik ediyorum.
İmsakiye. Evet.
3 sorumuza da doğru cevap verdiniz. Konya Büyükşehir Belediye'miz tarafından Komek ürünlerinin içinde yer aldığı 250 TL'lik hediye çekini sizlere göndereceğiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı akşamlar diliyoruz sizlere. Son sözlerinizi alalım.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hayırlı akşamlar. Böyle bir yayın yaptığınız için öncelikle Konya Büyükşehir'ine çok Teşekkür ediyoruz ve sizlere de iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Ferdi Bey. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz sizlere.
Hayırlı akşamlar. Sağ olun. Size de teşekkürler.
Efendim Ferdi Bey'le de keyifli bir yarışma programı gerçekleştirdik. Ferdi Bey 3 sorumuza da doğru cevap verdiler ve Büyükşehir Belediyemiz tarafından hazırlanan Komek ürünlerinin içinde yer aldığı 250 TL'lik hediye çekini kazandılar. Üçüncü yarışmacımıza geçeceğiz ama onun öncesinde Dursun Ali Erzincanlı hocamızın sunumuyla Nebi Sofrası isimli bir VTR'miz olacak. VTR'miz ekranlarımıza gelsin. VTR'den sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Allah Teala bize öyle nimetler vermiştir ki oturup saymaya kalksak, şükrünü bırakın sayısını bile bitiremeyiz. Mesela hiç yoktan bizleri var etmiş, bize herhangi bir soru sormadan varlık alemine lütfetmiş. Ardından bizi bu varlık aleminde canlılar içinde ihsan buyurmuş. Sonra onların içinde bize eşrefi mahlukat sıfatıyla sıfatlandırdığı insan olmayı lütfetmiş. Herhangi bir varlık olabilirdik. Bir bitki, bir hayvan olabilirdik. Sonra Allah Teala bu insan alemi içinde, insanlık serüveni içinde bizi Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti kılmış. Yine biz herhangi bir şey istememişiz. O lütfetmiş. Ve bugün 8 milyar insanın içinde Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i kabul etmiş. Onun getirdiği tüm hükümleri kabul etmiş ve ona ümmet olma şuuru içinde olan topluluk içindeyiz. Bu da ayrı bir şükrü gerektirecektir. Anamız, babamız, ailemiz, yaşadığımız topluluk, Allah Teala sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o saadetli ismi şerifini kıyamete kadar semamızda günde 5 defa zikrettiriyor. Efendimizin peygamberliğini, Allah Teala'nın birliğini, varlığını ilan ediyoruz. Şükredecek çok şey var. Fakat önemli olan şey şudur. Nimetin elimizde kalması, Allah Teala'nın bize ihsan ettiği şeyleri bizden almaması. Gözlerimiz, kulaklarımız, elimiz, ayağımız. Bunlar için sevgili Peygamber Efendimiz bir yol gösteriyor bize. Yani Allah'ın ihsan ettiği nimetlerin muhafazası için yapılması gereken şey. Bu konuda da Deylemi'de zikredilen bir hadis-i şerif var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyuruyor. Cenab-ı Hakk'ın nimetlerine şükür, o nimetin zevaline, yok olmasına emandır.
Tabii ki takdir edersiniz ki her şükür nimetin cinsine göredir. Yani sadece teşekkür ederim demek ya da şükürler olsun demek şükür değildir. Allah Teala hangi hususta nimet vermişse şükrü de o nimetin cinsinden yapmak gerekir. Bazen bir tebessümdür, tasadduk mahiyetindedir. Bazen Allah Teala'ya şükretmektir. Ama bazen ekonomik olarak Allah'ın ihsan ettiği şeyler vardır ve bunlara karşı o ihsan ettiklerinin içinden Allah'ın rızasını gözeterek tasaddukta bulunmaktır şükür. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri şükrü en şamil manada, en geniş manada şöyle izah eder. Daha küçük yaşında dayısı Seri Sakati Hazretleri, Allah sırlarının kutsiyetini artırsın, Mekke'de alimlerle toplanmışken ve şükrü konuşmuşken der ki bir de benim oğlum şükrü tarif etsin bize der ve yeğeni Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerine sorar şükür nedir diye. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri şöyle der. Allah'a şükür, Allah'ın verdiği nimetlerle ona isyan etmemektir. En geniş manasıyla. Rabbimiz bize neyi ihsan etmişse onlarla Allah'a isyan etmemektir. Allah şükreden kullardan olmamızı nasip buyursun.
Efendim Dursun Ali Erzincanlı hocamızın sunumuyla Nebi Sofrası isimli VTR'miz ekranlarımızdaydı. Dursun Ali Erzincanlı hocamıza çok sevdiğimiz kıymetli bir hocamız. Konya Büyükşehir Belediye'mizin YouTube sayfasından sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz kıymetli hocamıza. Ve İftardan Sonra isimli yarışma programımızda sevgili izleyicilerimiz 3. yarışmacımızla programımıza devam edeceğiz. 3. yarışmacımız Erhan Öztürk olacaklar. Kendilerini alacağız yayınımıza. Erhan Bey hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar. İyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz, bizler de iyiyiz. Sizleri kısaca tanıyabilir miyiz?
Erhan, Konyalıyım. Selçuk Üniversitesi Fizik Bölümü mezunuyum. Şu an özel bir şirkette çalışıyorum. Aynı zamanda yapıyorum. Bu kadar.
Erhan Bey memnun olduk. Hoş geldiniz tekrar yayınımıza. Hazırsanız yarışmamıza geçeceğiz.
Buyurun, hazırım.
Efendim ilk sorunuzu soruyorum. Osmanlı döneminde açılan Konya'daki ilk lisenin adı nedir? A. Karatay Lisesi, B. Konya Lisesi, C. Endüstri Meslek Lisesi, D. Meram Anadolu Lisesi. Süremiz başladı. Soruyu tekrar ediyorum sizler için.
B. Konya Lisesi.
Tekrar alayım cevabı.
Konya Lisesi B. B şıkkı.
Konya Lisesi doğru cevap Erhan Bey.
B.
Tebrik ediyoruz. İlk sorumuza doğru cevap verdiniz. Konya Lisesi Osmanlı döneminde açılan Konya'daki ilk lisenin adı idi. Ve ikinci sorumuza geçiyoruz Erhan Bey. Soruyorum. Hazır mıyız? Efendim hazır mıyız? Soralım peki.
Tabii hazırım.
Peki soruyorum o halde. Konya'nın önemli sembollerinden olan ve Alaaddin Tepesi'nin doğu yamacında bulunan anıt kimin veya kimlerin hatırasına yaptırılmıştır denilmiş sorumuzda. A. Selçuklu Sultanları, B. Hava Şehitleri, C. Mevlana, D. Sadrettin Konevi. Süremiz başladı. Soruyu sizler için tekrar okuyor.
A şıkkı Selçuklu Sultanları. A şıkkı.
A şıkkı dediniz. Soruyu sizler için tekrar okuyacaktım ama gerek kalmadı. Selçuklu Sultanları doğru cevabımızdı. Tebrik ediyoruz. İkinci sorumuza da doğru cevap verdiniz. Erhan Bey, Konya Büyükşehir Belediye'miz tarafından hazırlanan Komek ürünlerinin içinde yer aldığı 250 TL'lik hediye çekini almak için tek bir sorumuz kaldı. Tek bir doğru cevabı sizlerden rica edeceğim. Hazırsanız soruyorum.
Tabii ki hazırım.
Efendim, Ramazan ayına özel olarak verilen sadakanın adı nedir? A. Akika, B. Sadaka-i cariye, C. Fitre sadakası, D. Şükür sadakası. Süremiz başladı.
Fitre.
Fitre sadakası, fitre sadakası doğru cevap Erhan Bey.
C şıkkı fitre sadakası.
Tebrik ediyoruz. 3 sorumuza da doğru cevap verdiniz ve Konya Büyükşehir Belediye'miz tarafından hazırlanan Komek ürünlerinin içinde bulunduğu 250 TL'lik hediye çekini kazandınız. Arkadaşlarımız sizlere ulaştıracaktır hediye çekini. Son sözlerinizi alalım.
Bize böyle bir yayında beni çağırdığı için teşekkür ederim. Tüm Müslüman alemine hayırlı Ramazanlar dilerim. Size iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz Erhan Bey. Biz de sizlere hayırlı akşamlar, hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Efendim Erhan Öztürk beyefendi de 3 sorumuza 3 doğru cevap verdiler ve Konya Büyükşehir Belediye'miz tarafından hazırlanan Komek ürünlerinin içinde yer aldığı 250 TL'lik hediye çekini kazandılar. Bugün 3 yarışmacımıza da hediye çekini vermenin mutluluğu içerisindeyiz şu an. Efendim bugünkü programımızın sonuna geldik. Yarın sabah saat 10'da Konya Büyükşehir Belediye'mizin Twitter hesabı üzerinden yapacağımız paylaşıma iftardan sonra hashtag ile çekilişe katılıp yarışmaya hak kazanabilirsiniz. Çekiliş sonuçları aynı gün Konya Büyükşehir Twitter hesabımızdan saat 15'te ilan edilecektir. Ve programımız ise iftardan sonra saat 9'da Büyükşehir Belediye'mizin YouTube kanalında oluyor. Efendim bugünkü programımızın sonuna geldik. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Yarın saat 9'da Konya Büyükşehir Belediye'mizin YouTube sayfasında, YouTube kanalında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.
Ramazan Şenliği programımızın ikinci gününden herkese merhabalar. Nasılsınız çocuklar? İyi misiniz? Harikasınız. Sen nasılsın Doruk'cum, iyi misin? Çok teşekkürler. Çok iyiyim öğretmenim. Siz nasılsınız? Çok teşekkür ederim Doruk'cum. Ben de çok iyiyim. Öğretmenim, Ramazan'da neler yapılır? Ve oruç nedir öğretmenim? Doruk'cum, Ramazan'da yardıma muhtaç kişilere daha çok yardım edilir ve Kur'an-ı Kerim'i daha fazla okur, hatimler yaparız. Ayrıca oruç tutarız Doruk'cum. Oruç İslam'ın 5 şartından birisidir. İmsak vaktinden akşam ezanı vaktine kadar hiçbir şey yiyip içmeyiz ve oruç tutmuş oluruz. Oruç tutmak İslam'ın 5 şartından birisidir arkadaşlar. Peki öğretmenim, tekne orucu nedir? Ben dün gece uyandın, annenler sahur yatıyorlardı. Bana da dediler ki, haydi Doruk sen de gel, biz sahur yatıyoruz. Sen de tekne orucu tutarsın. Haydi dediler. Peki sonra ne oldu Dorukçu? Öğretmenim, ben de yedin, ana çok uykun vardı. Geri hemen uyudun. Annenlere soramadın tekne orucunun ne olduğunu. Yani teknede de oruç tutacağız. <laughs> Doruk'cum hayır. Tabii ki de teknede tutmayacağız orucumuzu. Tekne orucu nedir biliyor musun? Çok eski zamanlarda ekmek fırınlarında tekneler olurmuş. Bu teknelerin içerisine de ekmekler konulurmuş. O zamanlarda oruç tutan çocuklar evde yiyecek bir şeyler bulamazlarmış. O zamanlarda çocuklar fırınlara gider, teknelerden ufak ufak ekmek tırtıklarlarmış. O zamanlarda da insanlar çocukların tuttuğu bu oruçlara tekne orucu demişler. Böylelikle de çocukların tuttuğu bu yarım oruçlara da tekne orucu denmiş. Artık teknede tutulan oruçlar değil, ekmek teknelerinden alınan ekmeklerle çocukların tuttukları oruçlara tekne orucu denmiş Doruk'cum. Aa, gerçekten de öğretmenim. Ben de gerçekten teknede tutacağız sanmıştım. Hayır hayır değil Doruk'cum, tabii ki de teknede tutmuyoruz. Anladın öğretmenim. Bugün de çok güzel bilgiler öğrendik. Rica ederim Doruk'cum. Yarın tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.